Arkadaşlar merhaba. Zincirblok YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sefa. Bildiğiniz gibi ilk videomda sizlere Dexalot ve Dexalot'un testnet savaşlarından bahsetmiştim. Bugün o videoda bahsettiğim 3. round geldi. Şimdi bu rounda nasıl katılacağız onu anlatacağım. 3. round son fırsat arkadaşlar. Bundan sonra testnet savaşları bitiyor. Dediğim gibi 3. ve son oyun başlıyor. Burada şöyle bir senaryo kurdular. Bir tane proje var. To the Moon adında. Bu proje yeni tokenları olan TTM token'ı açıklıyor. Biz de doğal olarak bu token'ı genel satışa çıkmadan önce satın almak istiyoruz. To the Moon projesi bu token'ın ilk listelemesini Dexalot'ta yapmaya ve bu fiyatı da Dexalot fiyat keşfi uygulamasını kullanarak, yani Dexalot Discovery uygulamasını kullanarak yapmaya karar veriyor. Proje bilgilerini de şu şekilde açıklıyorlar. Token'ın ismi To the Moon. Token'ın sembolü TTM. Toplam token arzı 25 milyon TTM. IDO fiyatı 1 dolar. IDO için tahsis edilen miktarsa toplam arzın %5'i, yani 1.25 milyon TTM. Bu TTM için karşılık varlıksa AVAX'a sabitlenmiş olan NAVAX diye bir coin. Limit defterindeki işlem çifti ise TTM NAVAX. Bu seferki oyunda yine sistem bizi ikiye ayırıyor. Private Sale'dan TTM token'ı almış olanlar var. Bunlar satıcılar olacak. Bir de bu TTM'yi satın almak isteyenler olacak. Bunlar da alıcılar olacak. Yani buyers ve sellers olarak ikiye ayrılacak. Ödül havuzumuzda ekranda göründüğü gibi 10.000 adet alot. Bunun yarısı alıcılar için, yarısı da satıcılar için ayrılmış durumda. Burada bir açık arttırma usulü uygulanacak veya müzayede diyebiliriz. Bu işlemlerin sonucunda belirlenecek olan fiyat ne kadar ucuz olursa bu alıcıların lehine olacak. Ne kadar yüksek olursa bu da satıcıların lehine olacak. Çünkü fiyat düşük olursa daha fazla TTM alabilecek alıcılar, daha yüksek fiyat olursa da satıcılar ellerinden daha fazla Navax çıkarabilecek. Ödüller de bu alınan ve satılanlara göre orantılı olarak dağıtılacak. Peki nasıl katılıyoruz? Bunu anlatmak istiyorum şimdi de. Dexalot ekibi bu 3. round için bir tane Medium makalesi yayınladı. Burada benim anlattığım ayrıntılar da var. Öncelikle buradaki formu doldurmamız gerekiyor. Buraya gidiyoruz. Buraya mail adresimizi yazıyoruz. Ben örnek bir mail adresi yazacağım. Ok diyoruz. Buraya Fuji Testnet adresimizi yazacağız. Bu Fuji Testnet adresiyle alakalı MetaMask cüzdanı nasıl oluşturulur? MetaMask cüzdana bu Fuji testnet adresimiz nasıl eklenir konularını başka bir videomda anlattım. Bunun linkini buraya bırakacağım. Oradan izlerseniz görebilirsiniz. Ben o videoda oluşturduğum cüzdan adresimi buraya kopyalıyorum. Önce Avalanche Fuji testnet'ine geçiyorum. Bu adresimi kopyalıyorum. Daha sonra da buraya yapıştırıyorum. Sonra ilerletiyorum. Burada sizin Pangolin'deki favori süper farmınızı yazmanızı istiyor. Pangolin'e girip bakabilirsiniz. Ben örnek olarak UST USDC çiftini yazacağım. Burada da şartları kabul ediyorsunuz. Ve onaylıyorum. İşim bitti. Burada. Bunu yaptıktan sonra Dexalot'un testnet ile alakalı bir Medium makalesi daha var. Orada hem Fuji Network bilgileri var, hem de bu Fuji ağına nasıl test AVAX'ları atılır onun bilgisi var. Buradaki linke tıklıyorum. Daha sonra buradan yine adresimi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Robot olmadığımı işaretliyorum. 10 AVAX talep ediyorum. Ve bana 10 adet AVAX gönderilmiş oldu. Teyit edelim. Evet, gördüğünüz gibi 10 adet AVAX'ım geldi cüzdanıma. Şimdi bu cüzdanı Dexalot'un Discord'una bağlamamız gerekiyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Dexalot'un Discord'una girdikten sonra Connect this to Dex diye bir bot var. Bu bota özel mesaj yazmanız gerekiyor. Fark etmez. Böyle bir tane mesaj gönderin. Daha sonra üstüne tıklayın. Buraya zaten yukarıda da komutları yazmış bakın. DexLink diye bir komut var. DexLink'le önce bu bota tıklıyorum. Buraya ünlem DexLink diyorum. Buraya da cüzdan adresimi yapıştıracağım. Cüzdan adresimi tekrar kopyaladım. Buraya cüzdan adresimi yapıştırıp Enter'a basıyorum. Ben daha önce buraya cüzdanımı bağladığım için bunu tekrar yapmıyorum. Siz burada Enter'a basıyorsunuz ve artık cüzdanınız buraya bağlı hale geliyor. Yine buradaki link check komutunu kullanarak da link check deyip mesaj atarsanız da size cüzdanınızın bu Discord'a bağlanıp bağlanamadığını söylüyor. Bağlanma kısmı bu kadar. Bağlandıktan sonra Dexalot'un test adresine bağlanmanız lazım. Bu da yine Dexalot'un Medium makalesinde var. Ben de aşağıya bırakacağım. Test adresine bağlandıktan sonra öncelikle buraya cüzdanımızı bağlıyoruz. Şartları kabul ediyorum. Yine bu cüzdan nasıl bağlanır, cüzdan nasıl kullanılır, dexalot nedir gibi konuları önceki videolarımda anlattım. Bu videoların da linklerini şimdi buraya bir yere eklerim. MetaMask'i seçiyorum.
Sonraki diyorum. Kabul ediyorum. Bağlan diyorum. Ve evet, cüzdanımı gördüğünüz gibi Dexalot'un test adresine bağladım. Şimdi yukarıdan trade kısmına geliyorum. Portfolyo kısmına geliyorum. Portfolyo kısmında bize verilecek olan tokenlara göre alıcı mı satıcı mı olduğumuzu anlayacağız. Burada bize şayet TTM verilirse biz satıcıyız. Bize TTM değil Navax verilirse biz alıcıyız. Ona göre burada işlem gireceğiz. Burada öncelikli amaç alıcılar için token almak, satıcılar için o token'ı satmak. Satıcılar token'ın fiyatını arttırmaya çalışacaklar. Aynı şekilde alıcılar da token'ın fiyatını düşürmeye çalışacaklar. Çünkü satıcıların ödülleri Navax'la, alıcıların ödülleri de TTM token'ıyla ölçülecek. Her iki tarafta girdikleri emirleri iptal edebilirler. Yeni emir girebilirler. Emirlerini güncelleyebilirler bu şekilde. Daha sonra bu testnet'in üst tarafında bir geri sayım başlayacak. Bu oyun başladığında o geri sayım bitene kadar bu işlemleri yapmaya çalışacağız. Oyunun sonunda da alıcılar ve satıcılar az önce belirttiğim şartlara göre ödüllerini almış olacaklar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu faydalı bulduysanız beğenirseniz sevinirim. Sorularınız olursa da yorumlar kısmından iletirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Çok teşekkürler.